Fason Radyo.
Merhabalar, Fason Radyo'dasınız, ben Bilgin. Bugün on üç Haziran iki bin yirmi beş. Amerika'nın gündemine birlikte bakıyoruz. Başlıyoruz. Bugün uluslararası politikada gerginliği artıran ve Amerika'da da yakından takip edilen bir gelişmeyle başlıyoruz. İsrail, İran'ın nükleer programını hedef alan ciddi bir hava saldırısı düzenledi. İsrail'in bu operasyonunda İran Devrim Muhafızları'nın üst düzey komutanı ve bazı bilim insanları hayatını kaybetti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, bu saldırının amacının İran'ın uranyum zenginleştirme tehdidini ortadan kaldırmak olduğunu açıkladı. İran ise misilleme yapılabileceğini ifade ederek bölgedeki gerilimi daha da tırmandırdı. N B C ve B B C gibi uluslararası medya kuruluşları bu durumun Orta Doğu'da bir savaşı tetikleyebileceği endişelerini artırdığını belirtiyor. Şimdi Amerika iç politikasına dönelim. Eski Amerika Başkanı Donald Trump'ın Los Angeles'ta ulusal muhafızları konuşlandırma kararı tartışma yaratmaya devam ediyor. Kaliforniya Eyalet Valisi Gavin Newsom, Trump'ın bu hamlesini sert sözlerle eleştirerek kral ya da bir monark değil ve öyle davranmamalı, dedi. Federal bir mahkeme Trump'ın bu adımını yasadışı bularak durdurma kararı almıştı. Ancak Temyiz Mahkemesi bu kararı geçici olarak askıya aldı. Bu süreçte Los Angeles sokaklarında göçmenlik baskınlarına karşı protestolar sürüyor. Binlerce kişinin sokaklara dökülmesiyle bölge oldukça hareketlendi. Özellikle bu baskınlara ve Trump yönetimine karşı öfke büyüyor. Bir diğer dikkat çeken gelişmede, Demokrat Partili Senatör Alex Padilla'nın Los Angeles'ta düzenlenen bir basın toplantısında güvenlik güçleri tarafından zorla çıkarılması tansiyonu daha da yükseltti. Padilla, Trump'ın göçmen politikası ve ulusal muhafızların kullanımı hakkında soru sormak istediğini açıklarken, Demokratlar bu olayı şok edici bir güç istismarı olarak nitelendirdi. Amerika'daki siyasi tartışmalardan New York'a geçiyoruz. New York Belediye Başkanlığı seçimlerine hazırlanan Demokrat adaylar, dün akşam ikinci ve son televizyon tartışmasını gerçekleştirdi. Eski New York valisi Andrew Cuomo ve Demokrat Sosyalist Meclis üyesi Zohran Mamdani arasındaki atışmalar tartışmanın öne çıkan anları arasındaydı. Her iki isim de vizyonlarını savunurken karşılıklı sert sözlerle rakibini eleştirdi. Son olarak Hindistan'da Air India uçağının düşmesi dünyayı sarstı. üç yüz kişiye yakın yolcunun olduğu uçaktan yalnızca bir kişi sağ kurtuldu. Bu trajedi uluslararası havacılık sektöründe güvenlik tartışmalarını yeniden gündeme getirdi. Özellikle Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner'ın kazayla ilişkisi sorgulanıyor. Bugünlük bu kadar. Fason Radyo'da Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Bilgin, hoşça kalın.
Fason Radyo.